Efe'cim, şunu da takalım anneciğim, dışarısı çok soğuk.
Üşüyorum ben, çok üşüyorum.
Tamam, şimdi eldivenle atkını da takacağız, üşümeyeceksin.
Küçük bir battaniye alabilir miyiz?
Ben getiririm.
Sağ ol.
Bak bu ceket ne ayazlar gördü. Seni de ısıtır illa ki. Aslan parçası al bakalım. Ha? Bakayım. Başın falan dönmüyor değil mi?
Hadi bakalım.
Yavaş. Sarın şöyle iyice. Ha, şöyle iyice sar bakalım.
Hazırız galiba.
Ona gerek yok. Ben oğlumu götürürüm. Gel bakalım oğlum. Haydi bakalım evimize.
Son zamanları. Onlar da farkında. Bırak tadını çıkarsınlar.
Çok korkuyorum ben. Ya velayeti vermezlerse?
Gel. Gel bakalım oğlum.
Efe. Babaannem. Babaannem. Ah, sarı kuzum benim. Nasıl? Daha iyisin değil mi şimdi? Daha iyisin değil mi?
Bir tek üşüyorum.
Üşüyor musun? Ben sana şimdi ballı ıhlamurlar hazırlarım. Isıtırım o minik kalbini. Bir de sıcacık bir banyo yaparız şimdi. Ben sana köpükler hazırlarım. Ha? Köpük savaşı yaparız banyoda. Tamam mı? Hadi gel. Hadi.
Bitti mi? Ben bakarım oğluma. Gel oğlum. Yavaş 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 yanma, yanma. Oo. Doktor amcayla konuştum. Doktor amca dedi ki, Efe dedi birkaç gün daha üşüyebilir dedi. Onun için dedi böyle bol bol dedi sıcak sıcak ıhlamur içsin dedi, çorba içsin dedi. Birkaç gün de okula gitmesin dedi.
Bir daha hiç kaçmayacağım babacığım.
Söz mü?
Söz. Bir daha bir şey üzülürsem hep sana söyleyeceğim. Büyüyünce bile.
Öp bakalım o zaman.
Bak, sana geçmiş olsun demeye kim geldi?
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Gel.
Hoppa!
Beni özledin mi?
Aa, ne demek beni özledim ben? İnsan abisini özlemez mi? Özledi tabii. Aslan oğlum benim. Efe, sen o gün evden giderken yanına kardeşinin çorabını mı aldın?
Hı hı. Zaten küçük geliyorlardı.
İyi yapmışsın oğlum. İyi ki o gün o çorapları yanına almışsın. İyi ki üzerine böyle kaş göz çizmişsin. Hem kendini yalnız hissetmedin orada, kardeşin varmış gibi hissettin. Hem de ellerin ısındı. İşte kardeş öyle bir şey. İnsan hayatı boyunca kendini hiç yalnız hissetmez kardeş olunca. Sen böyle güzel bir kardeşin olduğunu hiçbir zaman unutma, tamam mı? Siz böyle kuvvetli abi kardeşler olun her zaman. Hı? Bu çorapları asla yanından ayırmamanı istiyorum. Anlaştık mı? Ha? Evet. Bu evde kimse acıkmadı mı ya? Ha? Kimse acıkmadı mı?
Ben.
Ben.
Sen?
Ben.
O da acıkmış. O zaman ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bugün yemekleri baba yapsın mı?
Olur.
Güzel bir şey yapsın ama. Sebze yapmasın.
Demek ki Efe sebze yemekten sıkılmış. O zaman ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Pizza?
Sen pizza yapmayı bilmezsin ki.
Ne demek sen pizza yapmayı bilmezsin? Görürsün bakalım şimdi sen. Annesi, al bakalım buraya. Evet. Bana sadece bir saat verin. Gideyim mutfağa, eksiklere bakayım. Ondan sonra da pizzanızı yapayım. Anlaştık mı? Ha?
Yapamaz ki. Pizzayı mahvedecek.
Belki de baban seni şaşırtır. Hı? Ne dersin?
Bana ıhlamurumu sen içirir misin?
Ama sen kocaman oldun. Kendin içemez misin?
İçerim ama içmeyeceğim. Sen içir.
Peki. Gel bakalım. Soğumuş mu?
Hayır, çok güzel.
Hadi biraz daha iç. Gel. Kardeşinin yanına otur. Hadi bakalım. Bakalım sen de.
Ali Kemal. Duruşma saati yaklaşıyor değil mi? Saat yaklaştıkça sen de bana doluyorsun. Ha Ali Kemal?
Kime doluyum anne? Hı?
Oğlum bak, ben sadece bir yanlışı düzeltmeye çalışıyorum.
Sen kendi yanlışını düzeltmeye çalışıyorsun.
Tamam, kendi yanlışımı düzeltmeye çalışıyorum, doğru. Peki ne yapayım Ali Kemal? Hadi sen söyle. Ben ne yapayım? Bu saatten sonra Hasan'la Akça'ya Efe sizin oğlunuz değil mi diyeyim? Ben bunu nasıl kabul ettireceğim onlara?
Sen hiçbir şey yapma anne. Sen yapacağını yaptın, diyeceğini dedin. Artık hiçbir şey yapma. Gerek yok.
Böyle kestirip atamazsın hemen. Bak bir düşün. Bu çocuk büyüyecek. Değil mi? Bu çocuk büyüdüğü zaman olup bitenlerin hepsini öğrenecek. Ve o zaman çok üzülecek işte. Ben bunu görebiliyorum oğlum. Ama siz göremiyorsunuz bunu, sen göremiyorsun.
Demek sen bunları görebiliyorsun. Peki o nefret ettiğin eski kocanla ne kadar çok benzediğinizi de görebiliyor musun?
Beni nasıl benzetirsin babana?
Niye? Bence hiç farkınız yok. Babam bizi çok küçük yaşta bırakmış gitmiş. Sen de Hasan'ı yetimhanede büyütmüşsün. Ben bir fark göremedim Asiye Hanım.
Asiye Hanım mı? Sen bana ilk defa böyle bir şey...
Evet, ben sana ilk defa Asiye Hanım dedim. Bundan önce hep anne dedim. Bak görüyor musun? Sana bir kere anne demedim. Nasıl üzüldün? Peki ben bugün Efe'nin velayetini kaybedersem Efe bana daha kaç gün baba diyecek? Ha? Kaç ay? Kaç kere daha baba diyecek? Ben ne kadar üzüleceğimi de düşündün mü?
Efe senin oğlun değil Ali Kemal. Canın ne kadar yanarsa yansın, bunu kabul edeceksin. Efe Hasan'ın oğlu. Senin oğlun değil.
O çocuğu getirip benim kucağıma verirken nasıl bir son düşündün? Ha? Düşündün mü anne? Ya o çocuğu getirip benim kucağıma vermeyecektin ya da şimdi Hasan'ın oğlu demeyecektin. Şunu aklına yaz. Ben seni asla affetmeyeceğim. Şimdi müsaade edersen sanki çok sağlıklı bir aile hayatım varmış gibi aileme pizza yapacağım.